Merhabalar, ben Ramazan Dirgin. İleri A Ş Yönetim Kurulu Başkanıyım. Size Domaniç'teki fabrikamızdan sesleniyoruz. Biz burada hareketli bölme duvarlar ve ofis bölme sistemleri yapıyoruz. İki adet markamız var. Hareketli bölme duvar sistemlerini Turkoval markasıyla, ofis bölme sistemlerini Epart markamızla yapıyoruz. İşlerimizi Bursa'da kurup Bursa ve İstanbul'da geliştirdikten sonra memleketimizdeki potansiyele inanarak bir bölümünü buraya taşıma kararı aldık. Fabrikamı, bu fabrikaya, fabrikamıza yatırım yapma nedenimiz bu. İnşallah şu an her ne kadar memleketimiz sanayi için çok elverişli gözükmese de bu sistemi birlikte geliştireceğimiz ve potansiyeli hayata geçireceğimize inanıyoruz. Çünkü yaptığımız işler e, yurt dışına gönderebildiğimiz, ihracat potansiyeli çok fazla olan işler. Bugüne kadar birçok ülkeye ihracat yaptık. İlk e, altı ay evvel e, fabrikamıza taşındığımızda da yapabildiğimiz en yüksek hareketli bölmeleri yaparak Özbekistan'a gönderdik. Dolayısıyla biz bunu birazcık da kendi adımıza uğurlu saydık. İnşallah kabiliyeti olan, sabırlı, bir şeyler öğrenmek isteyen, kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımızı da burada hem ekibimize kattık hem de yenilerini de bekliyoruz. Burada bulunma nedenimiz memleketimizdeki iş yapmak isteyen, bir şeyler öğrenmek isteyen, bir meslek sahibi olmak isteyen arkadaşlarımızı da yanımıza alarak bu memleketten de dünyanın her bölgesine ihracat yapılabildiğini, ekonomiye bir girdi sağlanabildiğini göstermek. Bunu da küçük oranlarla gösteriyoruz şu an. İnşallah artarak devam edecektir. Biz buna inanıyoruz. altı aylık tecrübemiz Domaniç'te bize bunu gösterdi. Ee, teşekkür ediyorum. Şimdilik e, ürünlerimiz nedir ne değildir kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi biz iki çeşit ürün üretiyoruz aslında. Birisi ofisler için ofis bölme sistemleri. Bunları görüyorsunuzdur bir yere gittiğinizde. Bir bankada mesela ofis camdan bölünmüş bölmeler, kapılar ya da ahşap, içinde jaluzi olan sistemler. Bunları Epart markamızda üretiyoruz. Bunlarda da ihracatlarımız çok fazla oldu. Yaptığımız büyük projeler oldu. Şimdilik bu bölümü Domaniç'e getirmedik. Çünkü farklı bir bölüm, ayrı bir kanalda yapmaya devam ediyoruz bunu. Ama hareketli bölme dediğimizde bir mekanı iki mekan gibi kullanmanızı sağlayan, büyük düğün salonlarında görebileceğiniz, otellerde, konferans salonlarında görebileceğiniz ürünler. Türkiye'de bu ürünleri yedi farklı çeşitle, en geniş çeşitle üreten e, firmayız. İnovasyona çok değer veriyoruz. Aynı zamanda yarı otomatik sistemi Türkiye'de ilk üreten firmayız ve hala ilk olma özelliğimizi de koruyoruz.
Dediğimiz gibi kendi Ar Ge'sini yaptığımız, geliştirdiğimiz, sistemleri yüzde yüz bize ait olan, Ar Ge'leri yüzde yüz bize ait olan ürünleri şu anda Domaniç'teki fabrikamızda üreterek dünyanın birçok noktasına, Türkiye'nin birçok şehrine gönderiyoruz. Bu bize gurur veriyor. İnşallah burada bize katılacak olan e, teknik e, tarafı biraz daha e, ağır basan, teknik şeyler öğrenmek isteyen arkadaşlarımızla da bu potansiyeli daha da büyüteceğiz. Bizler başarabilirsek Domaniç için bu dalda, diğer dallarda çok başarılı iş adamları var, kurumlar var. Ama böyle sanayi dalında öncülerden olmak istiyoruz yani. Bu gururu yaşamak istiyoruz. Süreç içerisinde birlikte göreceğiz. Yolu düşen bütün hemşerilerimi kahve içmeye bekliyorum.